Merhaba bilim meraklıları. Hazır olun, çünkü robot dünyasında inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Yepyeni ve heyecan verici bir döneme giriyoruz. Düşünsenize, kendi kendini tamir edebilen robotlar. Tıpkı bilim kurgu filmlerindeki gibi. Şapkanızı sıkı tutun, çünkü bilim kurgu gerçeğe dönüşmek üzere. Bu sadece daha dayanıklı robotlar yapmakla ilgili değil. Bu, tüm kuralları değiştirecek bir devrim niteliğinde. Kendi kendini onarabilen robotlar devasa bir adım, birçok alanı kökten değiştirecek bir paradigma kayması anlamına geliyor. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Hadi, daha yakından bakalım. Doğa, en büyük mucittir. Binlerce yıldır inanılmaz tasarımlar geliştiriyor. Örneğin, kertenkeleleri ele alalım. Biliyor musunuz, kertenkeleler avcılardan kaçmak için kuyruklarını bırakabilirler ve sonra inanılmaz bir şekilde yeni bir kuyruk çıkarırlar. Ne kadar harika değil mi? Bu inanılmaz yenilenme yeteneği, bilim insanlarını yüzyıllardır büyülüyor. Bu canlıların kaybettikleri uzuvlarını nasıl yeniden oluşturduklarını inceliyoruz. Sır, başka hücre türlerine dönüşebilen özel hücrelerde yatıyor. Bu, kemik, kas ve deriyi yeniden oluşturmalarını sağlıyor. Tam bir süper güç. Robot tasarımlarımıza ilham veren de işte bu biyolojik yenilenme prensibi. Peki, doğanın bu mükemmelliğini nasıl ileri teknolojiye dönüştürüyoruz? Her şey akıllı malzemeler ve yapay zeka ile ilgili. Şöyle düşünün. Yüksek teknolojili bir macun gibi özel bir malzeme ile üretilmiş robotlar. Bu malzeme gerçekten akabilir ve katılaşabilir. İnanılmaz. Ama daha bitmedi. Bu inanılmaz malzemeyi yapay zeka algoritmalarıyla birleştiriyoruz. Bu algoritmalar, robotun beyni gibi davranarak sürekli olarak herhangi bir hasar belirtisi olup olmadığını izliyor. Ve hasar tespit ettiklerinde ne mi oluyor? Yapay zeka, kendi kendini iyileştiren malzemenin hasarlı bölgeye akmasını sağlıyor. Şöyle düşünün. Robotun yapay zeka sistemi sürekli tetikte, yapısındaki herhangi bir değişikliği tarıyor. Sanki robotun içinde bir milyon tane küçük denetçi var. Bu denetçiler, basınç değişiklikleri, yırtıklar ve hatta sıcaklık dalgalanmaları gibi şeyleri tespit etmek için sensörler kullanıyor. Şimdi diyelim ki robotun kolunda bir çatlak oluştu. Sensörler bunu hemen algılıyor ve yapay zekaya bir uyarı gönderiyor. Yapay zeka harekete geçiyor, hasarı analiz ediyor ve onarım için en iyi yolu hesaplıyor. Ardından kendi kendini iyileştiren malzemenin çatlağa akmasını sağlayarak orada sertleşmesini ve hasarı sorunsuz bir şekilde gidermesini sağlıyor. Gelecek şimdi burada.
Beşinci bölüm. Devrim yaratan endüstriler, kendi kendini onaran robotların uygulama alanları. Kendi kendini onaran robotların potansiyel uygulama alanları akıllara durgunluk veriyor. Şöyle düşünün. Derin deniz araştırmalarından nükleer santrallere kadar tehlikeli ortamlarda kendilerini koruyabilen robotlar. Olasılıkları hayal edin. Ve daha bitmedi. Bu robotlar, üretim, tarım ve hatta ulaşımda ezber bozan yenilikler olabilir. Kendi kendini onaran arabaları veya uçakları hayal edin. Gelecek çok parlak. Altıncı bölüm. İnsanlık için bir nimet. Arama kurtarmada kendi kendini onaran robotlar. Bu teknolojinin en ilham verici uygulamalarından biri de arama kurtarma görevlerinde kullanılması. Bir depremden sonra çökmüş bir binaya gönderilen bir robot ekibi düşünün. Bu cesur robotlar tehlikeli molozların arasında ilerleyebilir ve hasar görürlerse kendilerini onarabilir ve yoluna devam edebilirler. Bu, daha hızlı müdahale süreleri, daha fazla verimlilik ve en önemlisi daha fazla hayat kurtarılması anlamına geliyor. Bu teknolojinin dünyada gerçek bir fark yaratma potansiyeli var. Yedinci bölüm, Yıldızlara ve ötesine, uzay araştırmalarında kendi kendini onaran robotlar. Uzay, son sınır. Her zaman evreni keşfetmeyi hayal ettik ve kendi kendini onaran robotlar, evrenin sırlarını çözmemiz için anahtarımız olabilir. Düşünsenize, uzak gezegenlere uzun süreli görevler için robotlar gönderiyoruz ve bu robotlar oraları keşfedebiliyor, veri toplayabiliyor ve hatta yapılar inşa edebiliyor. Üstelik tüm bunları yaparken kendilerini de onarabiliyorlar. Artık aşınma ve yıpranma endişesi yok, dünyadan maliyetli onarımlara gerek yok. Bu robotlar, diğer dünyaları kolonileştirmemizin yolunu açan en üst düzey uzay keşifleri olacaklar. Sekizinci bölüm, Sürdürülebilir bir çözüm, çevresel ve ekonomik etki. İşte heyecan verici bir diğer nokta. Kendi kendini onaran robotlar sadece insanlık için değil, gezegenimiz için de iyi. Robotların kullanım ömrünü uzatarak elektronik atıkları ve sürekli üretim ihtiyacını azaltıyoruz. Ayrıca bu robotlar inanılmaz derecede verimli ve kendilerini onarmak için minimum enerji kullanıyorlar. Bu, hem çevre dostu hem de ekonomik olarak uygulanabilir bir teknolojiyle kazan kazan durumu yaratıyor. Dokuzuncu bölüm, Gelecek şimdi, kendi kendini onaran robotlar ve dünyamızın dönüşümü. Sevgili bilim meraklıları, teknolojik bir devrimin eşiğindeyiz. Kendi kendini onaran robotlar artık uzak bir hayal değil, hızla gerçeğe dönüşüyorlar. Bu teknolojinin endüstrileri dönüştürme, hayatımızı iyileştirme ve bizi daha cesur, daha parlak bir geleceğe taşıma gücü var.
Yenilikçilik sınırlarını zorlamaya devam ettikçe kim bilir daha nelere şahit olacağız. Hayal gücünüzü serbest bırakın ve asla sorgulamayı, keşfetmeyi ve öğrenmeyi bırakmayın. Bilimin geleceği parlak ve ben de bir sonraki başarımızı görmek için sabırsızlanıyorum.